Elektrikli araç üreticisi B Y D, yeni S U V modeli olan B Y D SEAL U modelini tanıttı. Şirket, yılın ikinci çeyreğinden itibaren Türkiye'de satışa sunulacak olan şarj edilebilir hibrit versiyonu B Y D SEAL U D M i ile dikkat çekiyor. Tam elektrikli ve şarj edilebilir hibrit versiyonları bulunan B Y D SEAL U D M i, pratiklik, konforlu sürüş, geniş yaşam alanı, estetik tasarım ve yüksek donanım özelliklerini bir araya getiriyor. B Y D SEAL U D M i, adını akıllı çift motor ya da diğer adıyla Dual Motor Intelligent teknolojisinden alıyor. dört silindirli yetmiş iki kilovatlık bir nokta beş litrelik benzinli motoru, yüz kırk beş kilovatlık elektrikli motorla birleştirerek şehir içi menzili yüz on kilometreye kadar olan on sekiz nokta üç kilowatt Blade batarya ile donatılmış. Şarj edildiğinde W L T P ölçümlerine göre ortalama seksen kilometrelik bir elektrikli menzil sunan araç, kombine olarak bin seksen kilometre menzile sahip. Bataryası, on sekiz kilowatt D C hızlı şarjı destekliyor. B Y D SEAL U D M i'nin dinamik performansı da dikkat çekici. sıfır ila yüz kilometre bölü saniye hızlanmasını dokuz nokta bir saniyede tamamlayan araç, yüz yetmiş kilometre bölü saniye maksimum hıza ulaşabiliyor. Ayrıca, W L T P normlarına göre sıfır nokta dokuz litre, yüz kilometre tüketim ortalamasıyla da dikkat çekiyor. B Y D SEAL U D M i, geniş iç mekanıyla dikkat çekiyor. dört bin yedi yüz seksen beş milimetre uzunluğa, bin sekiz yüz doksan milimetre genişliğe ve bin altı yüz altmış sekiz milimetre yüksekliğe sahip olan D S U V modeli, iki bin yedi yüz altmış beş milimetre aks aralığı ve düz zemin tasarımıyla arka yolcular için geniş diz mesafesi sunuyor. Arka koltuklar altmış bölü kırk oranında katlanabilir, bagaj hacmi beş yüz elli iki litreden bin dört yüz kırk litreye kadar genişletilebilir. B Y D SEAL U D M i'nin iç mekanı modern ve zarif bir tasarıma sahip. Elektrikli çoklu ayarlanabilir, ısıtmalı ve havalandırmalı ön koltuklar, çift kablosuz telefon şarj istasyonu, ısıtmalı direksiyon, ön cama yansıyan göstergeler ve elektrikli bagaj kapağı gibi özellikler standart olarak sunulmaktadır. İki büyük dijital ekran ve on beş nokta altı inç elektrikli dönebilir multimedya ekranı, aracın yüksek teknoloji özelliklerini vurguluyor. B Y D SEAL U D M i, güvenlik konusunda da iddialı. Yüksek standartlarda pasif ve aktif güvenlik özellikleriyle donatılan araç, Euro N C A P güvenlik testlerinden beş yıldız almış. Ayrıca, birçok gelişmiş sürücü destek sistemi sunmaktadır. Bunlar arasında ön çarpışma uyarı sistemi, otomatik acil durum frenleme sistemi, adaptif hız sabitleyici, arka çarpışma uyarı sistemi, şerit takip asistanı, şerit değiştirme asistanı, trafik işareti tanıma özelliği ve akıllı hız sınırı kontrolü bulunmaktadır.